Önünde ağaçlar var. He? Anne. Asıl şu mağara diyorum herhalde. Bak önünde ağaçlar var. Kapatmışlar. Kapatmışlar.
Aa evet.
Anne. Aa bak şura. Sanki büyük mü ki ora?
Evet evet. Evet.
Karşıda aşkım.
Baba iyi kuru odun ağaçmış ha şu.
He.
İyi kesilmiş.
Orası ayı iğne gibi.
Olabilir canım.
Dereden inip karşıya mı geçecek, ne yapar?
Şöyle gidelim. Görüyor musun? Ayakkabılarım su dolu.
Çok da geçemedik.
Dağ lalesi. Oo, burada bir sürü duran.
Ne canım?
Dağ lalesi.
Evet arkadaşlar.
Ya.
Ayılı Kanyon'da yürüyüş yapıyoruz.
Zeynep buraya gel.
Gezginler doğa sever. Evet cancağızlarım. Muhteşem bir dağa tırmanıyoruz. Evet.
Evet.
Baba. Gezginler doğa sever. Ekibi yollarda baba. Düştük yollara gene. Düştük yollara abi. Bizim özelliğimiz bu abi. Canım buraya dikkatli bas. Karşıda muhteşem bir mağara var. Evet.
Çok güzelmiş. Asıl gezilecek yer bu tarafmış.
Öyle mi?
Evet. Çok beğendim.
Evet cancağızlarım. Doğa yürüyüşümüz devam ediyor. Güzel insanlar. İlginç ve gizemli yerleri geziyoruz. Evet. Normalde burada sadece ayılar geziyor. Ama biz de geziyoruz. Farkımız baba bu. Kimileri okur, kimileri okur, kimileri yazar diyor.
Buraları hayvanlar yol yapmış burayı.
Baba biz yazıyoruz bu kitabı. Okumuyoruz. Bir bakın. Gezdiğimiz yerlere bir bakın. Evet. Şu aşağı kanyondan çıktık. Evet. Dağa tırmanıyoruz. Yarenler.
İlginç. Çok güzel biliyor musun?
Evet.
Zorlu tırmanış devam ediyor. Cancağızlarım. Evet.
Yorulmadım.
Bakar mısınız? Tırmandığımız yerlere.
Yürüme yeri kolay ya.
Oradan inebilir miyiz Bahadır Bey? Evet, ekibin bel kemiği. Bahadır Bey. Heh.
Emin misin? Boran gel oğlum.
Merdiven gibi bu kayalar aynı burada. Kademe kademe ineriz aşağı.
Gel.
Evet. Evet, öncümüz Zeynep Hanım.
Geliyor musun?
Evet. Baba bir bakla. Bir bakla.